Yeni albümle okuduğumuz güzel
Gönder kan izi parçasından gönder onu.
Evet, geliyor. Eleştirmeden önce beni bir tanı, gariptir hitabım, delidir bu kanım. seksen dokuz yazında yazılan bir kitabım, bu kitabın içindeki devasa bir titanım.
Kadıköy acil,
Yeraltının aşil tendonu, Mustafa Puşili bir terör ve de tehdit eder Çok önemli karşımda takıldığın hal ve tavır, Battle'da makina, ringde ise
Pentagonu. Haytamın itanım.
Beni dosta Vito Corleone kahpe karşısında anılmış.
Muştalı bir bol verin, bir boy verin.
Çok mu derin boğulacağını sular, susar. Gece görüşte uzuyla pusar usta. Bizi burada yeni yetmeyse çırak, bizim olmadığımız her iş
piyasada kesat, bir kesat, bir faka,
bir kapat o çeneni. Yer altında savaş varsa ben
ben oranı çeçeni.
Yeah.
Dahi isteyen var mı dahi? Kaldır, ayağa kaldır lan. Kalk ayağa. Dahi isteyenler kalksın ayağa. Gönder moruk. Kaldır elleri. Beş, beş. Kaldır elleri.
A, dahi,
Underground rap shit motherfucker. Yıllarım sokaklarda kayboldu. Kendine ayıp oldu. Tek de kadar çaldığımda stüdyoda ay kondu. Bugün de tozlu olan raflardan armağan bu rap. Sizde otuz üç o bende ise iPhone'du. Devir değişti, rapçi rap müzikten hay. İster oldu yer altında emekçiymiş olur. Siktir. Kalkıyamadı yalan benim balkonum. Önceden sövdüğünüz adamlarla gidin kanka oluna. Sokaklar eğlence mekanı. Tadın kaçar tabi basmazsansa mekanı. Raplerimi salça. Hip-hop'u çok bilirler onlar ancak klipte oynatır kalça. Yeraltı otoparka yoldu fark edeyim. Bugün yeşil sahada da kimde? Önü derdi değil, bırakmıyor bak. Yirmide ekspe, Maltepe'de duramam ben Kadıköy'de. Sessiz ol sakin, yer altında eksilerin yüzde beşi dahi. Sessiz ol sakin.
Hey, hey. Gezerim elim cebimde, kimin keyfi yerinde. Gram ağırlığı yok ki senin haklısın. Hepsi başlamadan bıraktı, ben direnmekteyim. Sokakta üstümüze şimdi müzik dezenfekteyim. Yükselen kafaya bağlı bir tut, yere yakın bir sana sürünerek rap yapan bir M C motherfucker. Sen ol benim Blanco, ben de Fener'ken ya da benim için fark etmez nasıl istersen. Siz hip hop'u kovalayın, ben tutup da gezdireyim. Başarılara küfredip de kendinize Bu adam cehennemin sen dibinde rezilliğin.
Süreyim.
Kötü günleri düşünüp İster asıl çile sonun farkındayım.
bugünden kesilmeyin.
Bu mikrofonun başında bir konu yok ki Yürü git yoluna bak, uzat bana uzak, kendi yaratmazsan yer altında fırsat. Kara borsa fiyat hep beraber.
Sessiz ol sakin, yer altında M C'lerin yüzde beşi dahi. Sessiz ol sakin, yer altında M C'lerin yüzde beşi dahi.
Hey hey, ben derim sıfır, sen de altı, sıfır, sıfır. Ben derim sen de altı.
Sıfır. Sıfır. Sıfır.
Ye ye ye.
Ses ver Ankara, ses ver, ses ver.
Eyvallah, sağ ol.
Ey, ey, ey.
Gönder bro beat'i.
Ey Ankara, ses ver Ankara.
Bu arada unutmadan şey söyleyeceğim. Ölçüyorum. Şimdi stand var bizim, albümler orada satılıyor.